Merhaba sevgili kova burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım, neyse alınız o çıksın falınız. Selin, Selda, Sibel, Sevim, adı soy isminde bu harfler olan bir kadın yatıyor. Karın bölgesiyle ilgili bir sıkıntı yaşıyor. Karnı şişmiş, belki bir ameliyat olacak, belki bir doğum yapacak ve bu kadının başında da iki tane genç delikanlı bekliyor. Çocuklar olabilir, yakın olabilir. Bir e, sıkıntılı bir süreç yaşıyor ama Allah'ın izniyle inşallah üstesinden gelir. Haydi bakalım, bismillah. Evet, sevgili kova kardeşim, çok üzüldün, çok yıprandın, çok ağladın ama artık yavaş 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 bunlardan kurtuluyorsun. Hayatına yeni bir sayfa açmaya hazır ol. Evle ilgili bir değişiklik gündeme gelebilir. Belki bir boşanma davası var. Belki bir uzaklaşma var ailenden. Köprüsü olan bir yer, köprülü bir yere yakın bir ev alma, ev tutma durumu söz konusu. Resmen sincaplar dolmuş evin etrafına. Sincapı ben e, tez habere yorarım, temiz habere yorar, yorarım. Kısmetli bir sürece giriyorsun sevgili Oğlak Burcu. Yalnız lütfen fiziksel durumuna dikkat et. Bakın, bir çeşme düşünün, havada asılı bir çeşme. O çeşmenin etrafında da atlar ve inekler. Bereket, bolluk var size ama biraz boğazınızı tutun. Çünkü kilo problemiyle ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Henüz kanatlarını açmamış bir tavus kuşunuz var. Tavus kuşunuz kanatlarını açarsa sürprizler tepenize dökülecek. Evet sevgili boğa beyleri, kendi işinizi, pardon sevgili kova beyleri, abla kova dediğinde boğa niye dedin diyorlar da çocuklar bazen biz de şaşırıyoruz, bunu söyleyeyim size. Sevgili kova kardeşlerim, hayatınızdaki sis perdelerinin aralandığı, iş hayatınızla ilgili yeni imkanların gündeme geldiğini göreceksiniz. İkili ikili görüşmeler var. Devlet kurumunda çalışan bir kova iseniz, özel bir şirkette çalışan, muhasebe işleriyle alakalı işi olan bir kova iseniz biraz yoğunluk var ama sonunda da bir takdiriniz var. Köy gibi yeşillik, böyle bir köy gibi düşünün. Memleketiniz olabilir. Öyle bir yere gideceksiniz. Orada iki yaşlı insan, anneniz, babanız, kayınvalideniz vesaire. Sanki bunlar biraz üzgün, biraz hasta da siz onların ziyaretine gidecekmişsiniz gibi inşallah Allah'ım şifa verir herkese. Sevgili kovalar, Ee, hüzün var bazılarınızda. Bazılarınıza da yıllarca bir vesvese, bir şey empoze etmişler. İşte bu sana kötü davranıyor, bu kötü, bu kötü, bu kötü ve artık beynin karşındaki insanlar ne kadar iyi olursa olsun, sana, sana ne kadar sevgi dolu olurlarsa olsun, içindeki o vesvese ve kuruntu o insanları kötü görmeni sağlamış. Lütfen silkelen ve kendine gel. İnsanların, kötü insanların, kötü niyetli insanların laflarıyla sevdiğim insanları kendinden uzaklaştırma. Bel ağrıları, böbrek problemi yaşayabilirsiniz. Siz ve yakınınızdan biri. Büyük bir cami çıkmış arkadaşlar. Bir niyetin mi var, bir dileğin mi var, bir ibadet mi yapmak istiyorsun? Dua mı ediyorsun? Allah kabul etsin. Taner, Tamer, T harfinde bir erkek e, bir haber alacak ve elinde bir silah. Aldığı haberle bu silahı sese yoruyorum. Bir insana, birilerine haber iletebilir. Hayırlısı bakalım inşallah. Şöyle yapalım sevgili kovalar. Evet. Biraz karamsarlık. O da içinizde, kendi içinizde. Fakat yeni dediğim gibi planlar var. Anne olan kova bayanları çocuklarıyla uğraşabilirler. Çocuklarının okul hayatı, işte iş hayatı vesaire özel hayatlarıyla ilgili uğraşabilirler. on dört bin sekiz yüz doksan altı rakamı çıkmış. Belki bir para rakamı bu. Belki bir sayı. Mumlarınız yanıyor. Sevinçli haberleriniz kapınızda. Peş peşe peş peşe gelenleriniz var. Deveniz haneniz oturmuş. Bir müjdeye hazır olun. Bir türbe ziyaretiniz mi var bilmiyorum. Ya da böyle bir düğün var ama bu hani dini bir düğün, mutasip bir aile, işte haremlik selamlık bir düğün. Ee, belki bilmiyorsunuz ortamı, şaşıracaksınız hani gittiğiniz zaman. Duanız varsa yapın, dileğiniz yapın, Allah'a sığının. Yollarınız açılıyor, köprüleriniz kuruluyor ama çevrenizde bir yılan var, dikkat edin. Pusuya yatmış fakat yaklaşamıyor size. Allah muhafaza, kötü insanların şerrinden Rabbim korusun bizleri. Ee, kalben bir göz aydınlığı var. Evet, bir de bir hani şöyle diyeyim, Pandora'nın kutusu açılmış gibi kafanızdaki soru işaretlerine cevap bulacağınız önümüzdeki ilk üç dört gün size bazı haberlerin, bazı olayları net bir şekilde açığa çıkaracak. Ona göre de karar vereceksiniz. Haydi bakalım hayırlısı.
Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. Ve hayvan sahiplenelim. Hayvan hediye almayın. Hayvan satın almayın. İnşallah güzel, mutlu, huzurlu günler sizlerin olur. Güzelliklerle dolu, bereketle dolu güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.